Arkadaşlar merhaba. Kök bilgisinden test çözeceğiz birlikte. Birinci soruya bakıyorum. Alt çizili sözcüklerden hangisinin kökü sesteş kökü örnek olamaz diye soruyor. Arkadaşlar kök neydi? Kök dediğimiz şey sözcüğün anlamlı en küçük birimiydi. Ama kök mutlaka sözcüğün bütünüyle ilişkili olacak arkadaşlar. Peki sesteş kök nedir? Sesteş kök şudur. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan köklere diyoruz arkadaşlar. A'ya bakıyorum. Ne yazık ki kalbime yazılmış adın dediğimde arkadaşlar bu nereden gelir? Yazmaktan gelir. Sesteş bir kök mü? Evet. Bir mevsim olan yaz var. Bir de yazmak fiilinin emir çekimi var. Sesteş köktür, doğru. B'ye bakıyorum. Ben senin aşkına düştüm istemeden. Arkadaşlar bir düş, hayal, rüya anlamında düş var. Bir de düşmek fiilinin emir çekimi var değil mi? Yazılışlar aynı, anlamlar farklı. Sesteş köktür, doğru. Evet. C'ye bakıyorum. Seninle açacak, solacak sandım. Nereden gelir? Solmaktan gelir. Solmak fiili var. Bunun emir çekimi var. Bir de sağın zıttı anlamında sol var. Sesteş köktür. E'ye bakıyorum. Tomurcuğa duran sevda gülleri nerede? Bir bitki olan gül var. Bir de gülmek fiilinin emir çekimi var. Sesteş köktür. Yazılışlar aynı, anlamlar farklı. Ama acılar mazide kalacak sanmıştım. Mazi sesteş kök değildir. Cevap D seçeneği. 2'ye bakıyorum. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır diye soruyor. Arkadaşlar bize kökünün türünü soruyorsa kökü isim mi yani ad mı yoksa fiil mi eylem mi buna bakıyoruz. Kökü isim mi fiil mi bunu tespit edeceğiz. Kök dediğimiz şey sözcüğün anlamlı en küçük birimiydi, unutmuyoruz. Kanayan düşlerin yarasıyla sensiz yaşıyorum. Kanayan nereden gelir? Kandan gelir. Kökü kandır yani isimdir. Düşlerin yarasıyla yara sözcüğü. Kökü nedir? Yarmaktan gelir. Yarmaktan yara. Kökü fiildir. Sensiz yaşıyorum. Yaşıyorum nereden gelir? Yaştan yaşamak. Yaş isimdir. Kökü isim. Sensiz kaldım diye sensiz kökü sendir, isimdir. Yollarını gözlüyorum. Gözlüyorum. Gözden gözlemek kökü gözdür, isimdir. Fiil olan farklı seçenek, bu sebeple cevap B seçeneği.
3'e geldim. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangileri kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır diye soruyor. Hatırlayalım, kök türü deyince kökü isim mi, isim kök mü, yoksa fiil kök mü, buna bakıyoruz. 1'e bakıyoruz. Sevgilim nereden çıktı ayrılık? Sevgilim nereden gelir? Sevmekten gelir. Sevmekten sevgi, sevgiden sevgili. Sevmekten gelir, kökü fiildir. Nereden çıktı ayrılık? Ayrılık arkadaşlar ayırmaktan gelir. Ayırmaktan ayrı, ayrıdan ayrılmak, ayrılmaktan ayrılık. Ayırmaktan geliyor, kökü fiildir. Cehennem acısı içimde kaldı. Arkadaşlar kökü nedir? Acıdır, isimdir. Dostlar da terk etti gece karanlık. Karanlık kökü nedir? Karadan gelir, kökü isimdir. E'ye bakıyorum. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Kökü yaştır, yaştan yaşamak diye gelir. Kökü yaştır, isimdir. Fiil olanlar farklı seçenekler. Bu sebeple 1 ve 2 cevap A seçeneği. 4'e geldik. Sözcüklerden hangileri kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır diye soruyor. Kök türü diyorsa kökü isim mi yoksa fiil mi, buna bakıyorduk. Önemli olan okuduğumuz kitapların sayısı değil, bu kitapların yaşamımıza ne kattığıdır. Önemli olan dedi nereden gelir? Önden gelir arkadaşlar, kökü isimdir. Okuduğumuz kitapların nereden gelir? Okumaktan gelir. Bunun kökü fiildir. Sayısı, sayı nereden gelir? Saymaktan gelir, fiildir kökü. Kitapların yaşamımıza ne kattığıdır? Yaşamımıza yaştan gelir, kökü isimdir. Kattığı, katmaktan gelir arkadaşlar, kökü fiildir. Hemen farklı olan seçeneklere bakalım arkadaşlar. İsim olan farklı seçenekler 1 ve 4. Cevap C seçeneği. 5'e bakıyorum. Cümlelerin hangisinin yüklemi farklı bir kökten türemiştir? Yine kök türü soruyor yani bize arkadaşlar. Yazar romanın hayatı yansıttığını benimsemiştir. Benden gelir, benden benimsemek biçiminde kökü isim bakın. B'ye bakıyorum. Çocuk ihtiyar adamı her gördüğünde küçümsüyor. Küçümsüyor nereden gelir? Küçükten gelir. Küçükten küçükümsemek, küçümsemek olacak. Küçükten gelir, kökü isim.
C'ye bakalım. Babasının verdiği parayı azımsadı. Azdan gelir, kökü isimdir. D'ye bakıyorum. Bu öyküyü okuyunca gençlik yıllarımı anımsadım. Anmaktan anımsamak diye gelir. Bakın kökü fiil oldu. E'ye bakıyorum, yükseldi. Nedir kökü? Yüksekten gelir arkadaşlar. Yüksekten yüksek bilmek, yükselmek oldu. Bunun kökü isim. Fiil olan farklı kök oldu. Cevap D seçeneği. 6'ya geldik. Cümlelerin hangisinde ikilemeyi oluşturan sözcükler kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır diye soruyor. Hemen ikilemeyi oluşturan sözcüklerin köküne bakalım. A. Kırık dökük eşyalar. Nereden gelir? Kırmak ve dökmekten. Fiil kök oldular. Sabahleyin rüzgar ılık ılık esiyordu. Ilımaktan ılık değil mi arkadaşlar? Kökü fiil oldu. Kitapçıdan bula bula bunu mu buldun? Bulmaktan geliyor, kökü fiil. E'ye bakıyorum. Hepinize ayrı ayrı konuşmam gerekiyor. Ayırmaktan ayırı ayrı oluyor. Bakın kökü fiildir. D'ye bakalım. İrili ufaklı, iri ve ufaktan geliyor değil mi arkadaşlar? Ne oldu? Kökümüz isim oldu. Bakın makmak ekleyemiyorum. Cevap D seçeneği. 6'ya geldik arkadaşlar. Hangisi kökünün sözcük türü bakımından farklıdır diye soruyor. Çamı bitmiş, kavağı azalmış. Azalmış nereden gelir? Azdan gelir, kökü isimdir. Evet. 2'ye bakalım. Gamla örtülü bayırlar çıplak değil. Nereden gelir? Örtmekten gelir. Kökü fiildir. 7 ay kıştan sonra sondan gelir, kökü isimdir. Yeşeren senin yaşamındır. Arkadaşlar bakın buna dikkat edin. Yeşeren nereden gelir? Yeşilden. Yeşil ermek, yeşermek olmuştur. Kökü bakın isimdir. Yaşamındır. Kök neydi? Yaştı, isimdir. Cevap bu sebeple arkadaşlar B seçeneği kökü fiil olan farklı oldu. 8'e gelelim. Hangisinin yüklemi kökünün türü bakımından farklıdır diye soruyor. Sanatçı sonsuzluğun yolcusudur. Kökü nedir yolcusudur sözcüğünün? Yoldan yolcu. Kökü isim oldu. Şiir sessiz bir çığlıktır. Kök nedir? Çığlık. Kökü isim oldu. Sanat bize yaşamayı sevdirir. Sevmekten sevdirmek bakın kök fiil oldu. Onun en önemli özelliği budur. Bu isimdir. Kökü isim. En sevdiğim köyde yaşamaktır. Nereden gelir? Yaştan. Bu da isim köktür. Cevap C seçeneği oldu arkadaşlar.
Evet, 9. sorudan devam ediyoruz. Aşağıdaki dizelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangileri farklı türdeki köklerden oluşmuştur diye soruyor. Hemen A'ya bakalım. Bize olan çağrısını ertelemiştir dünya. Nereden gelir çağrı? Çağırmaktan çağrı, çağrı oldu. Kökü fiil. Çağırsalar adıma kuşlar gelir. Belki de yine çağırmaktan gelir. Kökleri fiil bakın. B'ye bakıyorum. Acısı bende kalmış karanlık bir izahın. Acı burada isim kök. Yüreğim acıyor, kalbim yaralı. Yüreğim acıyor, acımaktan gelir kökü fiil. Arkadaşlar bakın kökleri farklı oldu. Size burada şunu hatırlatmak istiyorum. Bizim kökteş sözcüklerimiz var Türkçe'de. Kökteş ne demek? Bazen soru bankalarında geçiyor. Kökteş hem isim kök hem de fiil kök olarak kullanılan sözcüklerdir ve aralarında anlam ilgisi vardır. Mesela acı, acımak ya da güven ve güvenmek ya da barış, barışmak gibi bakın arkadaşlar. Bu sebeple cevap B seçeneği oldu. Diğer şıklara da bakalım. Kış uykusu nereden gelir? Uyumaktan, kökü fiil. Ömrümce hatırlayacağım uyuduğum yıldızlı geceleri uyumaktan gelir kökü fiil. D'ye bakıyorum. Hayat mezar yerlerinde oynanan bir oyun. Nereden gelir arkadaşlar oynanan? Oyundan gelir. Oyunamak, oynamak oldu. Daha sonrasında oynanmak oldu. Ne oyunlar gördüm? Oyundan gelir kök isim oldu. Kökler aynı. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Nereden gelir arkadaşlar? Arkadan arkadaş, kök isim. Arkamdan gelecek hep ayak sesim. Yine arkadan geliyor. Kökü isim oldu. Cevap B seçeneği. Ona geldik. Hangisinin kökü yanlış verilmiştir? Kimliksiz nereden gelir? Kimden? Evet. Kökü kim? C'ye bakalım. Benimsedi. Kökü bendir. Evet. Bıçakladı. Evet. Bıçmaktan gelir arkadaşlar. Biriktirdi. Birden gelir. Doğru. Ama önemli. Kökü nedir arkadaşlar? Önden, önem, önemden, önemli diye gelir. Kökü öndür arkadaşlar. Anlamlı en küçük birimi öndür. Bakın sözcüğün bütünüyle de ilişkili. Cevap B seçeneği oldu. 11'e geldim. Hangisi kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır diye soruyor yine. Arkadaşlar çevresinde. Bu da hep çıkar denemelerde. Çevresinde nereden gelir? Çevirmekten çevire, çevre oldu arkadaşlar, kökü fiil. Bu arada bu kısa çizgiyi çok uzatıyorum, yanlış anlamayın. <laughs> Şimdi başlayarak Başlayarak kökü nedir arkadaşlar? Baştır, isimdir. Yaşamını kökü neydi? Yaştı, isimdi. Toplumu arkadaşlar toptan gelir. Top dediğimiz şey ne? Bütün hepsi anlamında kullandığımız top sözcüğü vardı ya, işte oradan geliyor. Kökü isimdir. Özlemlerini arkadaşlar özden gelir. Kökü isimdir. Ne oldu cevap? A seçeneği oldu. A seçeneğinde kök türü diğerlerinden farklı arkadaşlar. Cevap A seçeneği. 12'ye geldik. Hangisi kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır diye soruyor. Ellerini düşündüğüm geceler boyu, düşündüm geceler boyu. Kökü nedir? Gecedir, isimdir. Ellerin içimde akıp duran su içten gelir. Bir şeyin içi anlamındaki içten. Bu da isim oldu kökü. Ellerin türküler, uykular kadar güzel, elden gelir isimdir. Güzel nedir zaten? Güzel. İsim kök. Karanfil kokusu. Kokusu nereden gelir? Kokmaktan koku. Bakın fiil kök oldu. Bu sebeple cevap E seçeneği. 13'e geldik. Son sorumuz. Hangisi kökünün sözcük türü bakımından ötekilerden farklıdır? Yani kökü isim mi, fiil mi? Bunu tespit edeceğiz yine. Yüzün bir kır çiçeği gibi usulca söner. Sönmekten geliyor değil mi kökü? Sönmek, oradaki er nedir? Geniş zaman kip ekidir, çekim ekidir. Sönmekten geliyor, fiil oldu. Uyku ve unutkanlık gittikçe derinleşir. Uyku nereden geliyordu arkadaşlar? Bakın bu sözcükte hep çıkar. Uyumaktan uyku, uyku oluyor. Uyumaktan geliyor, kökü fiil. Unutkanlık nereden gelir? Unutmaktan değil mi alabiliriz? Fiil kök. Gittikçe derinleşir. Gitmekten geliyor. Fiil köktür. Derinleşir nereden geliyor? Derinden. Derin isim köktür arkadaşlar. Bu sebeple cevap E seçeneği oldu. Herkese kolay gelsin.